Canım annem, seni seviyorum. Dünyadaki benim her şeyimden önemlisin. Seni çok seviyorum. Seninle yapmayı en sevdiğim şey seninle film izlemek. Seni en güzel çiçeklerden papatya'ya benzetiyorum. İyi ki benim annemsin. Seni seviyorum anneciğim.
Annem beni en çok, çok kuzum diye sever. Annemin en sevdiği renk mor. Annem mor güle benzer. Annemden en çok etkinlik yapmayı seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anneciğim, sen benimle çok güzel oyunlar oynarsın. Seninle yemek yaparım ben arada sırada. Ondan sonra her şeyi sen bana öğretirsin. Sen benim meleğimsin. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Ben annemden oyuncak yapmayı severim. Bir de onu güle benzetirim. Bir de fasulye ve pilav yemeyi severim. Bir de kızartma yemeğini. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Anne gül ve karanfil çiçeğini çok sever. En sevdiği renkler pembe ve mor. En sevdiği yemeklerden köfte ve patates. Annem benimle oynamaktan çok hoşlanır ve bana <clears throat> şöyle şimdi diyeceklerim gibi seslenir. Elif'im, kuzum, canım diye seslenir. Buradan anneme anneler gününü kutluyorum. Görüşürüz.
Annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar ilim, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü altın kalpli sensin benim güzel annem. Seni çok seviyorum.
Canım annem, seni çok seviyorum. Hep yanımda olman dileğiyle anneler günün kutlu olsun. Bay bay.
Benim annemin en sevdiği renk mordur. Benim annemin en sevdiği çiçek papatyadır. Ben onun istediği her şeyi yapmayı çok severim. Annemse benimle zeka oyunu oynamayı çok sever. Ben annemi güle benzetirim. Anneler günün kutlu olsun kıymetli annem benim.
Anneler günü kutlu olsun.
Hı hı. Annen seni ne diye sever?
Kuzucuk.
Kızcık.
Miyav.
Minna.
<laughs>
Peki annenle yapmaktan en hoşlandığın şeyler neler?
Kek.
Neli kek.
Çikolatalı.
Başka?
Temizlik.
Oo, başka?
Bir de alışverişe gidiyoruz. Orada en çok eğleniyorum.
Hmm. Annenin sevdiği renk var mı?
Mavi ve pembe.
Çiçek.
Gül.
Başka?
<laughs> Papatya.
Evet, papatyayı çok sever annen. Ben de teyzen olarak iyi biliyorum onu. Peki anneni en mutlu eden şey ne?
Bize yemek yaparken kendisi mutlu oluyor.
Neden? İnsan yemek yaparken mutlu mu olur?
Çünkü bizim sağlıklı beslenmemizi istiyor. Bir de kendisi sonra mutlu. Çünkü ilk önce biz sağlıklı besleniriz, o sonra
Çok güzel bir hareket. Evet. Peki annen en çok neyi sever?
Örgü.
Başka?
Bizi.
Aynen öyle. Evet. Annene söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne?
Anneler günü kutlu olsun. Annemi seviyorum de.
Eminim o da seni çok seviyor. Hep bir öpücük gönder kocaman.
Seni de seviyorum.
<laughs> Ay canımsın.
Hadi.
Annem maviyi çok sever. Ispanak ve yoğurdu çok sever. Bir de tatlıyı çok sever. Bir de kahveyi çok sever. Annem en sevdiği şey yaz. En sevdiği şey ikinci de tatil.
Tatili çok mu seviyor annen?
Evet.
Sen anneni ne kadar çok seviyorsun?
Çok.
Şimdi buradan annene iletmek istediğin mesaj nedir?
Anneler günü kutlu olsun.
Annemi çok seviyorum.
Annem beni fındık diye sever. Annem üzüme benzer. Annem çilek gibi kokar. Annem kırmızı rengi sever. Annem papatya, gül, şu çiçekten ortanca çiçeğini sever. Annem yoğurtlama yemeğini sever. Bu yüzden seni çok seviyorum. İyi ki beni doğurmuşsun. İyi ki beni dünyaya getirmişsin. Bu yüzden seni çok seviyorum. Bu yüzden anneler günün kutlu olsun.
Anne seni çok seviyorum. Annem beni gel bir sarılayım diye sever. Annemle en çok pasta börek yapmayı seviyorum. Annemin bana sarılmasını, öpmesini çok severim. Çok güzel giymişsin oğlum demesini çok severim. Annem yeşil rengi çok sever. Annem çiçekleri çok sever. Anne ben de seni dünyadaki bütün çiçekler kadar seviyorum. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Anne, anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok severek başlamak istiyorum. Annemle gezmeyi severim. Annem kızım diye sever. Annem en çok ekşili börülce ve hamburger yemeyi sever. Annemin en mutlu edeceği şey Defne'yi uyandırmamam, yaramazlık yapmamam, bir de ailece vakit geçirmektir.
Peki sen annenle en çok ne yapmayı seviyorsun?
Kamp ve gezmek. Çadır kampı yapmak ve gezmek.
Hmm. Peki en son annene bir şey söylemek ister misin?
Evet. Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Anneler günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Poyraz. Şimdi annemi anlatacağım. Annem çok güzel yemekler yapar. Ben çoğunu yerim. Mesela çok güzel börekler yapıyor. Sigara böreği, kalem böreği, pizza bile yaptık onunla. Onun yapmayı en sevdiği şey de benim ona sarılmam. Onu çok seviyor. Bir de benim onu öpmemi de çok seviyor. Mesela ona çıtalık yapınca onu böyle böyle okşayınca o da beni böyle kafamdan sanki kediymişim gibi okşuyor. Ben de bunu çok seviyorum. Annemin en sevdiği renk galiba mavi gibi bir şey. En sevdiği yemek barbunya mı, fasulye mi, yoksa neydi? Şunun adı ıspanak mı? Öyle bir şey. Bu kadar biliyorum. Bay bay.